Herkese merhaba. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Oleg Nikolenko, Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'dan Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski'ye karşı kaba bir ifadeye tepki gösterdi. Nikolenko, Belarus liderinin sözlerini iktidarsızlık eylemi olarak adlandırdı. Alexander Lukashenko, Rus topraklarının eteklerinde Cumhurbaşkanına karşı kaba bir kişisel saldırıya izin verdi. Bu iktidarsızlık eylemini cevapsız bırakacağız, Ukrayna cevap vermeyecek. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'nın bir temsilcisini sosyal ağlarında yazdı. Lukashenko, Belarusya'daki bir havaalanında sabotaj yaptıktan sonra Zelenski'yi kalplerinde kırdı. Hikaye sırasında, Ukrayna'dan bir sabotajcının Belarus topraklarında gözaltına alınmasıyla ilgili olarak Lukashenko'nun Zelenski'yi sadece bir pislik olarak adlandırdığını hatırlayın. Başkan Zelenski, tam bir pislik, tam bir pislik. Bu tür operasyonlar, ülkenin lideri ve başkomutanının onayı olmadan gerçekleştirilmez. Bunu size başkan olarak söylüyorum, Lukashenko dedi. Babacığım aferin, Rahmini gerçeği kesti. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.